Muğla'nın Fethiye ilçesindeki Gemiler Adası ziyaretçilerine üzerindeki kilise ve yapı kalıntılarıyla tarihi bir yolculuğa çıkma ve kalıntılar arasında kulaç atma imkanı sunuyor. Kayaköy Mahallesi'ndeki Gemiler Koyu'nun karşısında bulunan ada üzerinde 4 kilise ve birçok tarihi yapının kalıntısı yer alıyor. Üzerinde bir kilisede adı geçen Aziz Nikolas ismi sebebiyle Aya Nikola olarak da anılan adaya Gemiler Koyu'ndan botlarla ve ilçeden kalkan günübirlik teknelerle ulaşılabiliyor. Ada, mavi tur yapan lüks teknelerinde rotasında yer alıyor. Deniz araçlarından inen ve patikadan yürüyerek kiliselere ulaşan ziyaretçiler tabloyu andıran manzarayı izleyebiliyor. Adadaki tarihi kalıntılar arasında tarihte yolculuğa çıkan ziyaretçiler adanın etrafındaki tarihi kalıntılar arasında akvaryumu andıran suda kulaç atma imkanı buluyor. Fethiye Kaymakamı Fatih Akkaya, Fethiye'nin Türkiye'deki önemli turizm destinasyonlarının arasında yer aldığını söyledi. Fethiye'de Türkiye'nin diğer köşelerinde bulunmayan endemik olarak adlandırılabilecek turizm alanlarının olduğunu ifade eden Akkaya şu şekilde konuştu.
Fethiye'mizde buralarda başka yerlerde hiç olmayan endemik diyebileceğimiz turizm alanlarına sahip. Bunda da ben gurur duydum 1,5 ayda. Paraşütüyle hiçbir yerde olmayan, efendim tarihi, kültürel ören yerleriyle ayrı bir özellik teşkil etmektedir Fethiye'miz. Bununla beraber Fethiye'mizi toptan daha ileri götürecek, daha fazla misafir ağırladığımız, dünyada daha önce hiç ziyaret etmemiş, ülkemize turizm adına ayak basmamış ülkelerin vatandaşlarını çekebileceğimiz bir destinasyon haline getirmek için devletimizle, sivil toplum örgütlerimizle hep beraber turizmcilerle, yatırımcılarımızla beraber canhıraşla çalışmak için bizim boynumuzun borcu. Şu anda yıllık yaklaşık 22-24 bin turistimizi biz orada ağırlıyoruz. İçinde kalıntılara 90 yılında hem bizim Kültür Turizm Bakanlığımızın, arkeologlarımızın, müze müdürlüğümüzün çalışmaları, Japonya'dan gelen arkeolog arkadaşların desteğiyle beraber kazı çalışmaları başlanmış ve çok ciddi hem sivil hayatın yürütüldüğü hem de dini mekanların olduğu yerler keşfedilmiş. O tepenin, adanın eteklerine doğru görülen sivil yerleşim yerlerinden edinilen bilgilerde de bir ticaret merkezi de gelen giden ticaret gemilerin duraksadığı, ticaret alışverişlerinin yaptığı bir yer olduğu da tespit edilmiş. O anlamda hem bir adada olmak, hem adanın içinde bir ören yerinde olmak, hem o ören yerinde bir hitap edenler için dini bir atmosferin olması Gemiler Adası'na ayrı bir önem katmaktadır. Bu 22 binleri, 24 binlerin üzerine böyle bir sıfır eklediğimiz günleri, misafir sayısı anlamında söylüyorum bunu. Sonunda bir sıfır eklediğimiz günleri de görmek dileğiyle.